Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişiler için yine güzel bir açılım yapacağız. Bakalım anın enerjisinde onlar ne durumdalar, ne şekilde ilerliyor enerjiler, hep birlikte bakacağız. Aklınızdaki kişinin gene zihni, kalbi, eylemi şeklinde böyle genel bir açılım olacak şekilde ayarlayacağım kartlarımı. Yani en derin duygularına hep beraber bakabilme imkanımız olacak. Şöyle bir kartlar dile gelsin bakalım neler söyleyecek. Enerjiler burada kolektif enerji olduğu için buradan her duyduğunuzu kendi üzerinize alınmak zorunda değilsiniz. Sadece uyumlandığınız taraflarına odaklanabilirsiniz. Çünkü herkes hani kendi ilişki modelini biliyordur az çok. O yüzden e, size uyan, odaklandığınız anları kendinize alıp kabul edebilirsiniz. Uymayan durumlar, yanlar varsa onları da evrene geldiği kaynağa geri iade edin. Bütün enerjiyi sahiplenmek zorunda değilsiniz. Şimdi geniş haliyle bakalım sizinkiler ne durumdalar, enerjileri ne şekilde ilerliyor. Burada birazcık sanki aranızda güç gösterileri yaşanmış gibi. Yani enerji direkt elime gelir gelmez oradan buraya bir böyle güç gösterisi, bir ego, bir savaş geldi yani direkt enerji olarak. Birbirinize çok böyle enerji çatıştırdığınız, hani gücü gücü yetene olduğu bir ilişki modeli var sanki burada. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki hani e, zaten kafasının içinde şöyle bir durum var. Çok fazla tilkilik enerjileri hakim. Yani siz her ne yaşadıysanız birazcık aklınızdaki kişinin tilkiliğinden dolayı da yaşamışsınız. Ama şu bir gerçek, aklınızdaki kişi diyor ki sen çok güçlüsün, ben zaten senin gücünün farkındayım, o yüzden de blöf yapıyorum diyor. Blöf yaptığı durumlar var. Ee, şu bir gerçek, hani diyor ki senin sadakatinden öyle eminim ki senin bana ne kadar sadık olduğunu, ne kadar bağlı olduğunu, ne kadar içinin dışının benimle uyumlu olduğunu biliyorum diyor. Hani benimleyken iyisin, keyiflisin, mutlusun, bunun da farkındayım diyor. Biraz da çakallık yapıyor orada tabii ki. Hani diyor sen bensiz yapamazsın, ben de bunu bildiğim için diyor biraz mantığımı kullandım. Ee, hani senin beni böyle pohpohlaman falan hoşuma gidiyordu. Hani bensiz kalamaman, ee, attığın her adımda beni dahil etmen, beni düşünmen, bunlar diyor benim egomu çok besledi. O yüzden bir süre seninle diyor ego çatıştırdık. Ama e, şu da bir gerçek tabii ki. Yani diyor ben seninle ego çatıştırdım. Gücümü kötüye kullandım. Bununla alakalı diyor büyük bir pişmanlık, büyük bir suçluluk hissedip kendi kendime kızdığım bir süreçteyim diyor. Yani şu an e, kendi pişmanlığıyla, kendi kızgınlıklarıyla yüz yüze kalan bir aklımızdaki kişi var. Çok net bir şekilde zaten enerji buraya yansımış.
Aynı zamanda kalbine baktığım zaman bu kişinin kalbinde de şöyle bir durum var. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ee, asıl seni çok özledim diyor. Seni o kadar özledim ki, seni o kadar arzuluyorum, o kadar istiyorum ki hani senin de bana ne kadar sahip çıkabileceğinin de farkındayım. Ama hala bir yanım diyor kendi plan projelerimde. E sen de ayakları yere sağlam basan bir insansın, tuttuğunu koparan bir insansın, güçlüsün yani diyor. Hani iki cambaz bir ipte bazen oynayamıyoruz çünkü diyor senin gücünün karşısında ben de ego yapmak zorunda kalıyorum. Hani sen diyor bana göre bir tık daha öndesin aslında. Ama diyor ben bunu egomla gizliyorum, bastırıyorum, sana yansıtmıyorum. Sen de manipüle ed- ediyorum dediği bir durum var. Yani siz de manipüle ediyormuş. Hani bu ilişkide güçlü olan taraf sizsiniz. Ee, hani aslında aklınızdaki kişinin size karşı derin bağları, isteği, arzusu size göre daha yüksek. Sizi daha çok istiyor ama o bastırıyor, göstermiyor. Hani duygularını gizlemiş. Ama diyor aslında en çok hani bu ilişkide olmayı isteyen kişi benim diyor. Hani senden çok seninle olmayı diyor, bu ilişkiye devam etmeyi ben istiyorum dediği bir enerjisi var. Ama aranızda çok güven e, sorunları yaşanmış. Çok sadakatsizlikler yaşanmış. Yani güven konusunda bir hayli hüsrana uğramışsınız ya da uğratılmışsınız. Artık yani sizin güveniniz kalmamış aklınızdaki kişiye. O da bunun farkında. Çünkü diyor gücümü kötüye kullandım. Seni o kadar çok seviyordum ki, o kadar benimseyip, o kadar sahip çıkıp, o kadar sana değer verecektim ki. Ee, ama diyor bir şey beni tuttu yani. Bilmiyorum. Belki kendi egolarım, belki kendi çıkarlarım, belki günümü gün etmelerim, her çiçekten bal koklamalarım. Yani diyor bir hayli böyle sıkıştığım, afalladığım bir süreçten geçtim. Ne istediğimi bilemediğim bir süreçti. Aslında seni bir o kadar istiyordum. Ama bir o kadar da diyor hani böyle e, kendi isteklerimin peşinden gidiyordum. Seni çok üzdüm, farkındayım. Hani seninle savaşmadık da, sevişmedik de. Hani bunu diyor bizzat sana ben yaşattım. Hani seni ne attım ne tuttum, öyle bıraktım. Ortada bıraktım diyor. Hani gelmemiş de gitmemiş de ama sizden kopmamış da tabii ki. Ee, şu bir gerçek, artık gelip diyor bu ilişkiye kale gibi sağlam çıkmak istiyorum. Eğer bana bir şans verirsen, bir eyleme geçme hakkım, fırsatım olursa diyor. Ee, şimdiye kadar çokça kurnazlık yaptım. Çokça maskelerin arkasına sığındım. Çok aldattım. Çok arkadan iş çevirdim. Gerçek olmayan durumlar çok fazlaydı diyor. Keskin zekamı, açık gözlülüğümü kullandım sana karşı ama diyor bütün bunlar bir yanılsamadan ibaretmiş. Bunu anladım diyor. Yani bugün aklınızdaki kişiler büyük bir farkındalığın eşiğindeler. Güzel bir farkındalık yaşamışlar. Bu konu benim için önemli diyor. Hani e, evet seni kendi zihin hapishanende biraz baş başa bıraktım. Seni tek bıraktım. Bunun farkındayım. Bilinçli olarak seni kendi haline tek başına yapayalnız ortada bıraktım diyor. Bunu bilinçli yapmış ama. Siz çok üzülmüşsünüz. <clears throat> Hani diyorsunuz ki benim her şeyim var. Hani aklımdaki kişinin ne parasına ne puluna da ihtiyacım yok. Hani tek kuru bir sevgi istedim diyorsunuz. Başka bir şey istemedim diyorsunuz. Çok değer verdim. Hani benim her şeyim var. Bir aşkım eksikti zaten diyorsunuz ama <clears throat> <coughs> Hani burada da artık şöyle bir evreye geçiş hissediyorum. Yani aklınızdaki kişi bu saatten sonra gelse de gelmese de çok da sizin için hani değişen bir şey yok aslında. Hani diyorsunuz olsa da olur, olmasa da çok da dert değil diyorsunuz. İsterse gelir, istemezse zaten elimi sallasam ellisi dediğiniz bir moda bürünmüşsünüz artık. Hani sizlerin de artık değişip dönüştüğü, karşılıklı olarak bu ilişkide büyük kendinize dair farkındalıklar yaşadığınız bir evredesiniz. Yani ruh eşleriniz zaten genellikle o yüzden karşınıza çıkar. Sizi size hatırlatırlar. Esas karakteriniz, esas kişiliğiniz neyse sizi ona dönüştürmek için varlardır. Çünkü zaman zaman hepimizin e, kendi karanlığıyla sınandığı noktalar olabilir. Veya içinde çok güçlü, gizli bir potansiyel vardır ama hani bir türlü bunu tek başınıza yapamazsınız. İlla birinin gelip sizin canınızı yakması gerekir. Hani gücünüzü ortaya çıkarabilmeniz için. Çünkü biz insanoğlu biraz böyle sıkışmadan kendi içimizdeki gerçek potansiyeli ortaya koyamıyoruz. Tembelliğin arkasına sığınıyoruz veya rahatına kaç- kaçıyoruz. Hani bir işin kolayı varken diyoruz aman zoruyla kim uğraşacak? Hani biri gelsin hop sihirli bir değnek değsin hayatımı değiştirsin diyoruz. Genelde hepimiz çoğumuz öyleyizdir. O yüzden yani ruh eşleriniz karşınıza gelir ki böyle sizi size hatırlatırlar, acılar yaşatırlar, hırsızlıklar yaparlar sizden, para çalarlar, ilgi çalarlar, zaman çalarlar, yıllarınızı çalarlar. Çünkü size şunu hatırlatırlar, hatırlatmak için varlardır zaten. Onların e, temel görevi hatırlatıcı olmaktır. Hani diyor ki sen çok güçlü bir insansın, her şeyle e, baş edebilecek bir karakterdesin. Kendi esas gücünün farkına var, kendi potansiyelini gör diye aklınızdaki kişiler sizin karşınıza çıkıyor, sizin bu kadar canınızı yakıyor. Yani siz hani diyorsunuz ki ben olmadan yaşayamam, edemem. Aslında onlar olsa da olmasa da çok da güzel yaşarsınız. Çok da güçlü insanlarsınızdır. Ama tabii bu yaşadığınız duygusal travmalarınızdan kaynaklı ya içinize artık dönmeye başlarsınız ya psikolojiniz bozulmaya başlar. Yani bunca yaşadığınız sınavı, acıları aslında psikolojiniz bozulsun diye yaşamazsınız. Hani gerçek potansiyelinizi, gerçek karakterinizi e, görüp farkına varabilmek için böyle acılardan geçirir sistem sizi. Yani kader planında bu bu şekilde zaten e, gelişir olaylar. Ama burada şunu görüyorum, her iki taraf da çok büyük karşılıklı böyle bir artık farkındalığa erişmiş durumda. Bir şeyler değişip dönüşüyor. Sizler de artık hani kendi gücünüzün farkına vardığınız, bir şeyleri değiştirip dönüştürdüğünüz bir evreden geçiyorsunuz. Ya bu güzel bir şey çünkü e, karşılıklı böyle bir farkındalık mekanizmasının çalışması size böyle bir aydınlatıcı e, yol olmuş adeta. Yani hem siz farkındalığa erişmişsiniz hem aklınızdaki kişiler, artık her iki kişi de her iki taraf da yani bir şekilde dengeye gelmiş durumdasınız. Yani siz de kendinizi biliyorsunuz, aklınızdaki kişiler de kendi sınırlarını biliyor. Yani kim ne, neyi ne kadar yapabilir, kim neyi ne kadar istiyor. Aslında bunun bilincine vardığınız bir evreden geçiyorsunuz şu an.
Yani esas aydınlanmaya, uyanışa giden evrede olduğunuz için şu süreçte kolektif enerji olarak bu geldi. Güzel bir farkındalık söz konusu. Ha, aklınızdaki kişiler diyor ben öfkeliyim kendime, ayrı mesele. Çünkü kendi egoları yüzünden sizinle küçük aile de olabilirlermiş. Küçük ailenin ötesinde de hani artık her şey olabilirlermiş. Hani aile, sevgili, arkadaş, eş, dost. Yani sizin birbirinizden başka aslında kimseye de ihtiyacınız yokmuş. Hani çevrenizdeki insanlar zaten bir şekilde aracı. Hani siz ilişkideyken, yan yanayken çok güçlüsünüz. Kimseye eyvallahınız olmayacak. Hani kimseyi çok da fazla böyle önemsemeyeceksiniz. O onu demiş, bu bunu demiş. Hani diyorsunuz o bana yeter, ben ona yeterim. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Kimsenin onayına ihtiyacımız yok ki dediğiniz bir e, gücün içerisindeymişsiniz. Ama aklınızdaki kişiler diyor ben çok öfkeliyim. Seninle çok güzel, hani mükemmel bir ilişki olabilecekken ben her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Çünkü egolarımın peşinden koştum. Kendi arzularımın peşinden koştum. Sana kale gibi sağlam gelmeyi becerebilseydim bir şeyler zaten değişecekti, dönüşecekti. Sen de ben de ikimiz de çok mutlu yarınlara kavuşabilecektik. Ama diyor burada hata yapan tabii ki bendim. Tilkilik yapan taraf yine bendim diyor aklınızdaki kişi. Ama bunu diyor ki bilinçli yaptım. Seni sana bıraktım. Çünkü bu da benim oyunumdu. Bu da benim taktiğim. Hani sen biraz yalnız kal. Ben de o süreçte ne istediğimi bir gözden geçireyim. Hani ne yapmak istediğimi gözden geçireyim diye seni tek başına kendi haline bıraktım diyor. Yani biraz zaman kazanmış sizin sırtınızdan. Öylesi bir sürecin içinden geçtiğiniz için e, aklınızdaki kişiler de diyor ki hani e, çok öfkeliyim aslında. Hani bunu yapmamam gerekirdi. Seni keşke tek bırakmasaydım. Çünkü tek bırakılmayı hak etmedim. Bunu biliyorum, farkındayım diyor. Hani aklınızdaki kişiler de rehberlikler alıyor. Artık onlar da bir katılım yapmak istiyor. Sizin yanınızda olmak istiyor. Sizinle beraber ortak hareket etmek istiyor. Yani hani bir tim gibi, böyle bir takım gibi olmak istiyor sizinle. Hani diyor gel artık beraber hani hayattan keyif aldığımız bir sürece geçelim. Hani çocukluğumuzu da beraber yaşayalım. Veya çocuğunuz varsa hani çocuklarınızla beraber bir hayatta yaşayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi yani artık bir şeyleri değiştirip dönüştürmenin peşinde. Yani şunun farkında, hani diyor artık hayattan keyif al- alabileceğimiz bir e, evreye başlayabiliriz seninle. Ben de rehberlik alıyorum. Benim de akıl aldığım durumlar var. Ben de diyor çünkü tek başıma bu işin içinden çıkamadım. Yardıma, desteğe ihtiyacım var. Çünkü ne istediğimi bilmiyordum diyor. Ama şu an bütün yanılsamalarımın farkındayım. Boşu boşuna seni erteledim. Boşu boşuna bunca yaşayabileceğimiz güzellikleri erteledim. Senleyken çok mutlu, çok da dört dörtlük bir ilişkimiz olur, olabilirdi diyor yani. Bunu ben elimin tersiyle ittim. Bunun yanılsamasını yaşıyorum. Bunun hani verdiği bir acı var, bir vicdan azabı var aklınızdaki kişilerde. Ama şu bir gerçek, hani e, eylemlerine baktığım zaman bir bakalım tam olarak ne anlatmak istiyor. Kendi hayal dünyasında çok boğulmuş bu insan ama artık bütünleşmek istiyorum diyor.
Yani üzgünüm çünkü yavaş, çok yavaştım, çok tembeldim. Bu ilişki için bir türlü adım atamıyordum. Bu ilişki için bir türlü yapmam gerekeni yapmıyordum. Bir şeyleri zamana bırakmıştım, akışına bırakmıştım. Taşıyamayacağım yüklerin altına girmiştim. Hani sana gelebilecek şart ve imkanlarım yoktu diyor. Hani birazcık şartlar daha iyi olabilseydi belki benim açımdan. O zaman diyor sana da bu ilişkiye de gelir sahip çıkardım ama ben kendi kendime güvenemedim. Ben kendi içinde bulunmuş olduğum koşullara güvenemedim diyor. Hani seninle alakası yok. Hani hatayı yapan yanılsana, yanılsamayı yaşayan taraf bendim diyor. Yani sen benim için değerlisin diyor. Sizin e, onlar için ne kadar değerli olduğunuzun farkında. O yüzden bir ve bütün olmak istediği bir süreçten geçiyor. Bir şeyler artık hani kader planında da yaratıcı tarafından da e, tekrardan kaderleriniz birleştirilme noktasında ve bu çok kadersel bir döngü. Yani yeniden bir şekilde bir şartlar altında veya ortak arkadaşlarınız sayesinde veya herhangi bir durumda, bir düğünde, bir organizasyonda falan yine bir yan yana gelme süreciniz olacak. Yine bir yakınlaşma süreciniz olacak aklınızdaki kişilerle ama bu tamamen kadersel. Bir tesadüf eseri de olabilir. Aslında hayatta tesadüfler yoktur ama kader bir şeyin olmasını istiyorsa size illaki belli başlı tesadüfler çıkartır karşınıza. Ee, aklınızdaki kişi şunu net bir şekilde ifade ediyor zaten. Ben üzgünüm diyor. Seninle bütün olmak varken, beraber yan yana ilerlemek varken ee, yalnız kalmayı seçtim diyor. Hani seni yalnız bıraktım, kendim de yalnız kaldım, bu süreçten geçtim. Kafamı toparlamaya ihtiyacım vardı diyor. Ama kafasını toparlayabildi mi bir yola bir bakalım. Ya bunca yavaşlamanın, bunca ertelemenin arasında evet diyor, az da olsa şunun farkındayım. Sana artık sıradan geleceğim diyor. Hani sıradan, böyle basit, hani herkesin yaşadığı gibi fazla beklentiden kurtularak sıradan bir şekilde geleceğim diyor. Ya biraz hani maddi açıdan da güçlü olmak istemiş, size güçlü ortamlar, güçlü koşullar sağlayabilmek istemiş ama maalesef bazı şeyleri yüzüne gözüne bulaştırmış. Hani diyor ben bir şekilde diyor kendimi böyle daha e, güçlendirebileceğim bir evreye doğru ulaştırmak isterken yerimde saydım diyor. Yani bir şeyler hani istediğim gibi olmadı. Hani bir şeyleri düzeltebilmek adına birazcık e, senden uzaklaşmıştım ama senden uzaklaştıktan sonra da hayatım diyor çok da rast gitmedi. İşler yolunda gitmedi. O yüzden şunu fark ettim. Boşu boşuna zaman kaybettiğimin farkındayım. Boşu boşuna yavaşladığımız bir süreçten geçtik diyor. Onun verdiği bir pişmanlık var işte. Ama sizden şunu bekliyor. Yani tarafsız karar ver artık diyor. Ben işime yaramayan her şeyden kurtuldum. Artık bu durumdaki espriyi görebildim. Hani ben diyor sensiz bu hayatta hiçmişim. Seninleyken güçlüymüşüm. Hani seninleyken işim gücüm rast gidiyor diyor. Ama senin olmadığın zamanlarda hiçbir şey istediğim gibi değil. Bunun farkındayım. O yüzden diyor bu espriyi gördüm. Yani seninleyken kaderim güzel ve kolaylaşıyor. Sensizken bu kader beni zorlaştırıyor diyor. Zor bir hayatın içinden geçiyorum diyor.
Yani sizin ahınızı aldığı, ahınızı ödediği, o bedelleri çektiği, canının yangın, hani canında böyle yangınların e, tutuştuğu bir evrede aslında. Çok canı yanıyor ama uyanıklığından, e, kıvrak zekasından bunu göstermiyor. Bazı şeyleri yüzüne gözüne bulaştırdığından bahsetmiyor. Ama şunu bilin ki aklınızdaki kişiler siz olmadığınız süreçte çok mutsuzlar. Her gün bir önceki güne göre daha böyle berbatlar, daha bedbahtlar, daha hayatları zora doğru gitmiş. Sizdeyken güzel. Ama sizle olmadıktan sonra her gün onlar için bir böyle hani azap gibi, canları yanıyor, hiçbir şey rast gitmiyor, yolunda gitmiyor. Aklınızdaki kişiler de bunun bilincinde. O yüzden diyor ben sana doğru bir adım atacağım. Sana doğru adım attığımda kale gibi sağlam geleceğim. İstersen bana bir şans daha verirsin, istemezsen seni sana bırakırım artık diyor. Bu konu benim için önemli. Yani istersen diyor geleceğim, sahip çıkacağım. İstemiyorsan da diyor artık yolundan çekilme kararı aldığım bir süreçteyim diyor. Çünkü e, kısır bir döngü var burada. Bu kısır döngüyü kıramıyor. Hani siz de kıramıyorsunuz, onlar da kıramıyor. Ama ilahi adalet devrede. Eğer bu kısır döngünün kırılmasına izin verirseniz, aklınızdaki kişilerin bir şeyleri toparlamasına izin verirseniz bu işin sonu ilahi adalet tarafından mutluluğa doğru gider. Yani adalet artık mutluluğunuzdan yana olur. Ama yok derseniz ben affetmiyorum, ben ona çok kızgınım, o zaman her ikiniz de kısır bir döngünün içinde kıvranır durursunuz. Canınız yanmaya devam eder. Hani bu acı da geçmez kolay kolay. Hani ne yapalım derseniz bir şans daha vermeyi hak ediyor bu ilişki. Eğer şans vermek isterseniz, şans vermek istemezseniz de bu kısır döngü her ikinizi birden yiyip bitirecek gibi gözüküyor. Bugün enerjisi böyle. Ha, yarın için ne olur bilemem. O yüzden bu kısır döngüden kurtulmak da, bu kısır döngünün içine kıvrılıp kahrolmak da sizin elinizde. Aklınızdaki kişilere bir şans daha verip mutluluğun anahtarını, mutluluğun başlangıcını en azından başlatabilirsiniz. Hani bir adım atabilirsiniz o kapıdan içeriye girerek. Ama böyle egolarınızın, kıskançlıklarınızın arkasına sığındığınız müddetçe bu kısır döngü her ikinizi birden yiyip bitirmeye devam eder. Yani mutluluğa doğru bir adım atın, mutluluktan yana bir seçim yapın. İnsanız, hepimiz hatalar yapabiliyoruz. Bir şans daha ver, hani vermek size e, bugün enerjisiyle çok da fazla bir şey kaybettirmez. Hani kazancınız olur ama kaybınız olmaz şeklinde burada gözükmüş. Enerji o şekilde yansımış çünkü kolektif enerji buradaki insanlar. Hani arada iki üç tane tek tük istisnalar vardır ama onlar da kendi bireysel tarot seanslarınızda ancak sonucu size anlatabilirim. Hani burada çoğunluk hangi enerjideyse buraya o yansır. Ama senin hayatında hani ayrılık vardır, kavuşamıyorsundur, bir olaylar böyle terstir, sıkışıktır, işin içinden çıkılmıyordur. O zaman gelip benden özel seanslar alabilirsiniz kendi ilişkinize dair. Sadece sizin ve aklınızdaki kişinin hani bu ilişkiyi yaşadığı bir açılım olur. Sizin aranızdaki olayları net bir şekilde anlatabilirim.
O zaman size özgü bir açılım olur ve daha nokta atışı bir e, seans yapmış oluruz. Ama burada kolektif olduğu için bazı şeyler size hani uymamış olabilir. Bazı şeyler belki eksik kalmış olabilir veya fazla gelmiş olabilir ama buradaki enerjide, kolektif enerjide aklınızdaki kişilerle sizin aranızda ilahi adalet rüzgarları esiyor. Yani sizin ve aklınızdaki kişinin eğer evet derseniz bu ilişkide hani bir şans daha verebilmeyi becerirseniz, affedici taraf olabilirseniz yeniden bir başlangıç yapacağı ve bu ilişkinin sonunda kale gibi sağlamlaşacağı gözüküyor. Ama yok derseniz hani çoğunuz ben bu şansı vermek istemiyorum. O zaman da bu kısır döngü uzunca bir süre daha böyle belki sekiz dokuz ay daha sizin yakanızı bırakmayacak gibi gözüküyor. Hani yeni insanlar da hayatınıza gelse yine kısır döngü devam eder. Çünkü alınması gereken dersler alınmamış ve tamamlanmamış olur. Çünkü aklınızdaki kişiler sizlerin ruh eşi olduğu için size bir şeyleri öğretmeye, sizi tamamlamaya, eksik yönlerinizi hatırlatmaya geliyorlar. O eksik yönleri aklınızdaki kişilerle tamamlayamazsanız, bazı şeylerin farkına varamazsanız, hayatınıza yeni insanlar da alsanız yine yani gelen gideni aratır. Beterin beteri gelir sürekli karşınıza. Hani bunu nasıl aşarız derseniz gelip benden özel tarot seansları alabilirsiniz veya bilinçaltınıza dair e, değişim dönüşüm çalışmaları yapabiliriz. Bilinçaltı kodlarınızı değiştirebiliriz. Enerjinizi temizleyebiliriz. Daha rahat bir şekilde ilerlemenize yardımcı olurum. Yani şimdiki halinizden daha da üst bir yerde olursunuz madden ve maneviyen. Yani bu ancak bireysel seanslarda her kişinin hani durumu farklı olduğu için onlara e, her seansta farklı farklı çalışmalar yapıyorum. Yani mesela birinize yaptığım seans diğerinizle aynı olmuyor. Herkesin farklı sorunu oluyor. Herkesin farklı mesela çakralarında problemler yaşadığı anlar olabiliyor. Veya farklı kodları olabiliyor. Yanlış inançları olabiliyor. Yanlış kök inançları olabiliyor. Bazen atalardan getirdiğiniz, bazen tamamıyla sonraki travmalarınızdan elde ettiğiniz. Onların değişip dönüşmesi lazım. Başka türlü böyle yaralı kaldığınız müddetçe hayatınız ilerlemez. Hep kısır bir döngüde sıkışır kalırsınız. Bazılarınız paradan yana hep e, acı çeker. Bazılarınız aşktan yana sürekli acı çeker. Onların değişip dönüşüp sizin hayatta ilerleyip yol alabilmeniz için e, gelip hani seanslar almanız gerekiyor. Tek başınıza işin içinden çıkabileceğiniz e, olaylar değildir bu travmalarınız, bu yaşadığınız kısır döngüler. O kısır döngüleri bir uzman eşliğinde oturup didiklemek, bakmak gerekir. E, o travmanın arkasına yatan gizli sebepleri bulmak gerekir. O yüzden bu ben olurum veya başka bir meslektaşım olur, hiç fark etmez. Eğer işin içinden çıkamadığınız durumlar, olaylar, anlar varsa, hani niye hep bunlar benim başıma geliyor diyorsanız benimle iletişime geçip direkt benden özel birebir seanslar alabilirsiniz. Hayatınıza daha rahat, daha mutlu bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.